Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Türkiye Parkinson Hastalığı Derneği adına herkese merhaba diyorum. Parkinson hastalığı birçok nedenden dolayı önemli bir hastalık. Hem Alzheimer hastalığından sonra ikinci en sık görülen nörodejeneratif hastalık olması, hem sıklığının giderek artıyor olması, hem de en iyi tedavi edilebilen nörolojik hastalıklardan birisi olması nedeniyle önemli bir hastalık. Maalesef Covid on dokuz ve uzayan pandemi süreci Parkinson hastalarımızın çoğunu oldukça olumsuz yönde etkiledi. Bunun temel nedeni hastalarımızın çoğunun altmış beş yaşın üzerinde yer alması ve bu nedenle evlerinden fazla çıkamamaları, fazla hareket edememeleri, sosyal olarak izole olmaları ve hekimlerine ulaşmakta güçlük çekmeleriydi. Oysa hareket, egzersiz, sosyal ilişkiler, düzenli tedavi ve doktor kontrolü Parkinson hastalığı için vazgeçilmez bir önem taşımaktadır. Son yıllarda yapılan çalışmalar, egzersiz, dans gibi fiziksel aktivitelerin beyinde pek çok mekanizma üzerinden Parkinson hastalığını olumlu yönde etkilediğini, üstelik bu aktivitelerin yürüyüşe, dengeye, duruşa olumlu yönde yansıttığını gösteriyor. Dernek olarak geçen yıla kadar her yıl on bir Nisan'da kutlanan Dünya Parkinson Günü ve haftasında pek çok şehirde hastalarımızla birlikte etkinlikler düzenlemekteydik. Bu toplantılarda çoğunlukla da hareket etmenin, aktif olmanın önemini vurgulamaktaydık. Giderek anlıyoruz ki hastalarımız hem motor yani hareket boyutunda hem de non-motor dediğimiz ruhsal ve bilişsel boyutta Covid on dokuzdan olumsuz yönde etkileniyor. Biz de bu yıl on bir Nisan haftasında Covid on dokuz sürecinde yanınızdayız, gelin neler yapabileceğimizi konuşalım sloganı ile yola çıkıyoruz. Amacımız dernek olarak on bir Nisan Dünya Parkinson Günü ve haftasında online toplantılar düzenleyerek hem bilgilendirmeler yapmak hem de hastalarımızın sorun ve problemlerine elimizden geldiğince yanıt vermeye çalışmak olacak. Hastalarımız, hasta yakınlarımız ve ilgilenen herkes bu konudaki programa ve içerik bilgilerine derneğimizin web sayfasından ulaşabilirler. Herkese Türkiye Parkinson Hastalığı Derneği adına toplantılarımızda görüşmek umuduyla sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.